Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son arkadaşlar ejderhayı kesmiştik arkadaşlar. Bu bölümleri arkadaşlar End City'deki ganimetleri alacağız. Hemen şöyle fırlatalım arkadaşlar. Gidelim End City'mize.
Lan şey çıkmıştı ya.
Ganimetler ve arkadaşlar şey bulacağız arkadaşlar, kanat bulacağız.
Aynen arkadaşlar.
İnşallah bir bulabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu bir çekemedim gitti. Bu sefer çekiyorum ama.
Aynen uğraşıyoruz.
Aynen arkadaşlar, bir emeğin karşılığında küçük bir tane like alırım. Like atın arkadaşlar, paralı değil ki.
Bir tane daha var.
Bir tane düğmeye basacaksınız. Bu kadar basit. Düşürdüm ya. Ben şöyle bir gidiyorum Doğukan.
Gel yanıma.
Yok ya, ben ayrı gidiyorum. Sen ayrı git, ben ayrı gidiyorum. Daha çok yerleri keşfetmiş oluruz hem. Yani ya Enderman bir durun.
Nereye gidelim? Kanat bulduk. Kanadı oraya koysak.
Ne oluyor? Öldürüyorum ben. Ölüyorum. Doğukan ben ölüyorum.
Niye?
Enderman belası.
Oğlum ışınlansana.
Ya üf, başta bela arkadaşlar, ben yeniden doğup geleyim. Evet arkadaşlar, ben uzun zamanlar sonrası Doğukan yanına geldim, şükürler olsun. Bakıyoruz, bu Endermanler bir salmıyor. Bunlardan nefret ediyorum. Bak gene boştan yere bana vuruyor.
Bana da vuruyor.
Üç tane birden ya. Utanın ya. Son iki tane. Tamam. Bitti değil mi?
Bitmedi.
Evet arkadaşlar, Enderman belası yine. Evet arkadaşlar, o pislik Endermanlerin belasından kurtulduk. Biz Doğukan'la ayrıldık arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyoruz biz. Yani haberiniz olsun.
Ayrı takılacağız arkadaşlar.
Ben de Enderman şey var, Elytra var arkadaşlar bu arada.
Ne yapalım edelim.
Arkadaşlar biz bu Elytra'yı nereden yaptınız diye sorarsanız şöyle göstereyim size.
Biz Entity bulduk arkadaşlar. Biz bunun videosunu çekmiştik arkadaşlar. Baktık yani yanlış yapmışız arkadaşlar. Onun için de videoda siz göremediniz arkadaşlar. Bir tane gemini orayı bulmuş arkadaşlar. Ama arkadaşlar dikkat edeceğiniz yerde hemen dibimizde olması yani öyle söyleyeyim. Yok.
Aynen. Benim de var bir tane elytram.
Yani arkadaşlar biz arıyoruz böyle. Evet arkadaşlar ben artık sıkıldım, döneceğim. Buradan da gidelim. Ben şunu giyeyim.
Berkay sana 16 tane çiçek buldum buraya ben.
Tamam. Tamam arkadaşlar ben de artık Doğukan'ın yanına gideyim. Evet arkadaşlar Doğukan'ın yanına geldik. Doğukan uçuyor, biz de uçacağız. Arkadaşlar ben cahilim bu arada. Doğukan bana uçurmayı <laughs> öğretecek.
<laughs> İki kere zıplamaya basınca ben de uçamadım dur.
Nasıl? Nasıl? Bana da öğret Doğukan. Çabuk.
İki kere zıplamaya bas. İki kere zıplamaya bas, ondan sonra havai fişeğe basılı tut ekrana.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar ilk defa uçacağız. Evet biz uçalım. Evet arkadaşlar az bir şey beceriyorum ben, biraz da yapıp geleyim.
Nereye gitti?
Evet arkadaşlar uçmayı becerdim. Sonunda çok cahilim sonunda.
Arkadaşlar bunu 100 metreye çıkarttık. Ve de uçmayı başardı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Hayatımda ilk defa uçuyorum arkadaşlar. Ayıptır söylemesi, çok cahilim de.
Bir tane daha uçmayı dene. Dene dene.
Arkadaşlar çok güzel bir anda. Ama tam uçuyordum ha.
Aa, uçamıyor ya.
Son bir havai fişeğim kaldı.
Havai fişek atsana. Evet arkadaşlar, ben uçmayı bir şekilde öğrenmeye çalıştım ama gene beceremedim. Bana çok zor geldi. Ya arkadaşlar şuradan ben biraz sandıklara bakacağım arkadaşlar. Ya bir şeyler alacağım, büyüler falan bakacağım.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkamda.
Buradan ben bir şey alacağım.
Ejderha canlandı.
<laughs> Ama bu ölüyorum ben yalnız, sana söyleyeyim. <laughs>
Diyem yok ki.
Arkadaşlar artık biz sıkıldık. Farmlar yapmaya başlayacağız mı Doğukan?
Oğlum farmlar ben istesem yapardım da hemen gelişmeyek diye yapmadım zaten.
Yarın beraber yapacağız. Kendin değil bak, beraber. Tamam.
Tamam.
Doğukan'a uğramız. Doğukan artık sana her gün uyarı yapacağım. <laughs>
Tamam, küfür etmeyin içimizde.
Hı?
Kesin game moddan alıyor diyorlar kesin.
Neyi?
Şeyi, her şeyi.
Yok arkadaşlar, biz öyle bir şey yapmadık. Alsaydık hepsi bir stack olurdu mantıken.
Yani hadi ayırsak desek.
Hı?
Niye ayrı? Niye alak? Neden alak yani?
Aynen arkadaşlar, biz gelişmeyi severiz. Benim hayalim bu zaten arkadaşlar yani. Öyle söyleyeyim.
Arkadaşlar Berkay cahil, uçmayı bilmiyor.
Evet. <laughs>
Evet diyor.
Ne diyeceğim ki başka zaten?
Ne mi diyeceğim? Yo biliyorum uçmayı diyeceğim. Başka ne diyeceğim?
Ya bana şey lazım, barut lazım. Barut falan yapabiliriz ya. Aa, aa, aa. Aa. 30 tane şey buldum. Biz arkadaşlar biraz da uçalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben uçamadım arkadaşlar. Yani yapamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmuyor. Öyle göstereyim. Yani çömeliyor, ben de anlamadım. Bunu değiştirmeleri lazım. Çok karşıyım ben. Çok kötü buldum.
Arkadaşlar ben de öyle olmuyor. Ben direkt uçuyorum. Berkay uçmayı bilmiyorum demiyor da.
Evet bilmiyorum dedim zaten. Siz biliyorsunuz zaten de arkadaşlar. Abi boştan geri gidiyor ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Neden öyle oluyor acaba? Allah Allah.
<laughs> Harbi diyorum, Allah Allah. Ben de anlamadım. Aa, hadi uç artık. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Oyun çıkıyor. Oyunda zaten çok gıcık arkadaşlar. Günümüz 10 saniye değil 10 saat. Arkadaşlar diğer videomuzda barut farmı yapacağız diye düşünüyorum, yapabilirsek. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.